Cebirsel ifadeler ve denklem kurma ile ilgili soru çözümlerini birlikte yapmaya çalışalım. Aşağıdaki ifadelerden hangisi bir denklemdir diyor. Denklem olan hangisi olur? Sana bir bilinmeyen bir ifade verir. A gibi, B gibi. Bunu bir sayıyla toplayıp birine eşitlemesi gerekiyor. Mesela B seçeneğinde ifade var ama eşitlik yok. Bu zaten olmuyor. Bunu da eledim. Tam sayılı bir kesri bileşik kesre çevirmiş. Yani eşitlik var ama burada herhangi bir ifade yok. O neyi bulacağım burada, o da yok. C seçeneğine bakarsan bir sayı ikiye bölmüş ve beşi bulmuşsun. İşte bunu hatta on olarak da çözebilirsin. Doğru cevabım denklem olan C seçeneği. Aşağıdaki denklemlerin hangisinin çözüm kümesi üç değildir diyor. Baktığım zaman artı on altıyı karşı tarafa eksi on altı diye atarım. Çıkartınca üç oluyor. Demek ki bunun çözüm kümesi üçtür. A'yı eledim. iki x'ten biri çıkartıyorum. yedi çıkıyor. Eksi biri karşı tarafa attığım zaman artı bir olarak geçer. yedi bir daha sekiz olur. iki x sekiz ise x ne olur? X de burada dört olur. Bak burada çözüm kümesi üç değildir diyor. Yani senin burada x verdiğin ifadeye üç veriyorsun. X dediğin ifadeye üç verdiğin zaman eşitliği verecek. üç verirsen üç kere iki altı, bir çıkarttın. beşi bulman gerekirken yedi çıkmış. Yanlış olan B seçeneği. Oysa C'ye baktığım zaman x yerine üç verirsem üçten bir çıkarsa iki olur. üç kere iki altıdır. D'ye baktığım zaman x yerine burada üç verirsem üç kere bir, üç bir daha dört olur. dört kere dört on altı burası. X yerine üç verirsem iki kere üç altı, on da burada on altı eşitliği sağlamış. Ardışık üç tek doğal sayının toplamı elli bir ise ortanca sayı kaçtır? Bu problemin çözümünü veren denklem aşağıdakilerden hangisi olur? Şimdi ortanca sayı bulmam için elli biri bir kere üçe bölmem gerekiyor. on yedi kere var değil mi? Yani sayımız bizim on yedi. Şimdi ardışık üç tek sayılara dikkat edelim. bir, üç, beş işte sana ardışık üç tek sayı. Veya yedi, dokuz, on bir işte sana ardışık üç tek sayı. Hepsi de bir öncesinden iki tane fazla. Şimdi bizde ne diyor? Ortadakini, yani bunun gibi dokuzu bulmak için uğraşacağım veya üçü bulmak için, ortadaki sayıyı, terimi bulmak için uğraşacağım. Ben ortadaki sayıya x dersem ortancasına. Küçük ne olur? X eksi iki olur tabii ki. Büyük ne olur? X artı iki olur. Ve benim bunların üçünü de elli bire eşitlemem gerekiyor. Baktığım zaman doğru cevabım A seçeneği. Ortanca sayıyı bulmak için uğraşıyorum. Ona x değeri verdim. Küçük sayım x eksi iki olur. Büyük sayım da x artı iki olması gerekiyor. Ve üçünün toplamı elli bir.
dört x eksi bir bölü üç ifadesi aşağıda verilen önermelerden hangisidir diyor. Şimdi benim öncelikle işlem hakkı neye aitti? Parantez içine aitti. Yani x eksi bir. Bak hepsi bir sayı diye gidiyor. O zaman benim öncelikle o sayıdan, o bir sayıdan biri çıkartmam gerekiyor. Bir sayının bir eksiğinin daha sonra çıkarttık. Üstteki ifadeyi bitirmedim. Daha sonra bunu dört ile çarpmam gerekiyor. Bir sayının parantez içi eksi bir olduğu için bir eksiğinin diyorum. Daha sonra yanındaki dört ile çarpıyorum. dört katının en son bu yukarıdaki ifadeyi de üçe bölüyorum. üçte biri. Doğru cevap D seçeneği. Aşağıdaki denklemlerden hangisinin kökü diğerlerinden farklıdır diyor. Böyle sayılar sorularda x'leri bir tarafa, sayıları bir tarafa toplayalım. X'i karşıya atarsam eksi olarak geçer. iki x kalır. üç x'ten x'i çıkartır. iki x bırakırım. beşi de karşı tarafa eksi olarak atarım. Ortada eşittir var. on birden beşi çıkartırsam altı. iki x altı ise x eşittir üç çıkar. Hemen B'ye bakalım. Şimdi öncelikle bak x eksi üç, buradaki üç sayısını paranteze dağıtman gerekiyor. üç ile x'i çarpacaksın. Daha sonra üç ile eksi üçü çarpacaksın. üç x dedim. üç ile eksi üçü çarparsam eksi dokuz olur. Eşittir dedim. iki x eksi altı var. iki x'i karşı tarafa atıyorum. Küçük olan değeri büyüğün yanına atmanı tavsiye ederim. Karşı tarafa eksi olarak geçerse üçten iki x'i çıkartırsam geriye x kalır, eşittir. Eksi dokuzu da karşı tarafa artı dokuz atarım. Artı dokuz eksi altı. O da ne olur? üç olur. X'in buradaki değeri de yine üç çıktığını görüyorum. C seçeneğine baktım. Şimdi baştaki ifadeyi aynen yazıyorum. dört x eksi on iki eşittir'i koyduk. ikiyi parantez içindeki x artı dörde dağıtmam gerekiyor. Yani ikiyi önce x ile sonra dört ile çarpacağım. iki ile x'i çarptım, iki x oldu. dört ile çarparsam o da iki kere dört sekiz olur. Şimdi iki x'i karşı tarafa eksi olarak attım. dört x'ten iki x'i çıkartırsam geriye iki x kalır. Eksi on ikimiz var. Bunu da karşı tarafa artı on iki olarak atarım. Artı sekiz de burada yirmi. iki tane eksi yirmi ise x eşittir on olur. Bir diğerine bakalım. D seçeneği. Hemen beşi dağıtıyorum. beş ile x'i çarptım öncelikle. beş x oldu. Ortadaki işaret artı. beş ile üçü çarparsam on beş oldu. Eşitliğimi koydum. Sıra diğerinde. üç ile x'i çarpıyorum. üç x oldu. üç ile yediyi çarptığımda artı yirmi bir. üç x'i karşı tarafa eksi olarak atarım. iki x olur. beş x'ten üç x'i çıkartırım. iki x kalır. on beşi de karşı tarafa eksi olarak atarım. Artı on beşi. yirmi birden on beşi çıkartır ve altıyı bulurum. iki x altı ise x eşittir üç olur. Bak kırmızı yaptığım A seçeneği üç buldum. Mavi yaptığım B seçeneği. Bunda da üç buldum. D seçeneğini sarıyla yaptım. üç buldum. C seçeneği yeşille yaptım. Onda da on buldum. Farklı olan istiyor. Doğru cevabım C seçeneği.
sekiz x artı bir, sekiz x artı bir, sekiz çarpı x artı bir denkleminin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? sıfır yoktur böyle bir çözüm kümesi. Boş kümedir yani. birdir, ikidir. Bakalım. Şimdi baştakini aynen yazdım. sekiz x artı bir. Sanki ikisi birbirinin aynısı gibi değil mi? Aslında e, o şekilde değil. sekizi ben burada paranteze dağıttım. sekiz x ile çarparsam sekiz x olur. Ortadaki işaret artı. sekiz ile biri çarptığım zaman sekizi bulurum. Dikkatli olmanı istiyorum. Bakın eşitliğin sol tarafında sekiz x var. Sağ tarafında sekiz x var. Gelin bunları çıkartalım. Birbirini götürsün bunlar. Çünkü zaten diğer tarafa atarsam eksi olarak olur ve birbirini götürür. Geriye ne kaldı? sekiz x'ler birbirini götürür. bir eşittir sekiz. bir sekiz eşit olur mu? Hayır. Demek ki bu denklemin çözüm kümesi yok. Yani boş kümedir. Bir denklem verilmiş. Bu denklemin çözüm kümesi aşağıdaki ortak özellik yöntemiyle verilen kümelerden hangisinin alt kümesidir diyor. Öncelikle şu ifadede bakın x artı üçü dörde dağıtmam gerekiyor. dört ile x'i çarpıyorum. dört x olur. Ortadaki işaretim artı dört ile üçü çarpıyorum on iki. dördü burada önce x ile sonra üç ile çarpacağız. Eşitliğimi koydum. Aynı şekilde burada da beşi önce x ile sonra eksi dört ile çarpmam gerekiyor. beş ile x'i çarptım. beş x oldu. beş ile dört yirmi. Ortadaki de değil? Eksi işaretidir. Şimdi x'leri bir tarafa, sayıları bir tarafa alacak olursam dört x'i karşıya eksi x olarak, eksi dört olarak alırım. Yani dört x çıkartacağım demektir bu. Geriye ne kalır? X kalır. Eşittir. Artık bu gitti, bu gitti. Eksi yirmiyi de karşı tarafa artı yirmi olarak alırım. on iki de burada var. otuz iki oldu. Demek ki bunun çözüm kümesi x eşittir otuz iki. Şimdi otuz iki için iki basamaklı tek doğal sayılar. Tek doğal sayı arasına otuz ikiyi koyabilir misin? Hayır. A'yı eledim. otuz iki negatif bir sayı mıdır? Hayır. D'yi de eledim. Rakamlar diyor. otuz iki bir sayıdır. Rakam değildir. Rakam en büyük rakam dokuzdur. C'yi de eledim. B'de diyor ki doksan sekizden küçük çift doğal sayılar. İşte sıfır gibi iki, dört, altı, sekiz, on. Bak bunların hepsi doksan sekizden küçük çift sayılar. Bunlar arasında otuz iki de var. Demek ki otuz iki bu kümenin bir alt kümesidir. Doğru cevap B seçeneği. Hangi sayının beş katının dört eksi aynı sayının on üç fazlasının iki katına eşit olur? Değer olarak da x'i vermiş. Şimdi x olarak kullanırsak hangi sayının beş katı beş x olur? dört eksiği de eksi dört olur. Bakın diğerine geçmeden ben sana şurada şöyle söylemek istiyorum. beş ile x arasında aslında burada bir çarpma var.
Şimdi sen burada önce hangisini yaparsın? Önce buradaki ifadeyi bulursun, sonra dördü çıkartırsın. Yani senin burada herhangi bir şey parantez için almaya gerek yok. Eşittir'i koyduk. Yine aynı sayının, aynı sayımız dediği burada x on üç fazlası x artı on üç bir de iki katı diyor. Çarpı iki. Şimdi buraya dikkat et. Aynı sayının ne diyor? Öncelik önemli burada. Öncelik on üç fazlası diyor. Yani benim ikinci taraftaki ilk işlemim x ile on üçü toplamak. Ama sen buraya baktığın zaman birinde artı var, birinde çarpı var. Yani sen önce bu işlemi yapman gerekiyor. Bu durumda parantez için almasan önce bu işlemi yapman gerekiyor. Senden ne istiyor? Önce o sayıyı on üç ile topla. on üç ile toplamak istiyorsan o sayıyı senin burada x ile on üç, x artı on üçü parantez içine alıp ona işlem önceliği vermen gerekiyor. X artı on üç sonradan çarpı ikinin olması gerekiyor. Bakın beş x eksi dört çarpı ikiyi aslında buraya başa da yazabiliriz. iki parantez içinde x artı üç de diyebilirsin. Doğru cevabım, yani iki burada olmuş sonda olmuş fark etmiyor. Doğru cevabım A seçeneğidir. Hangi sayının iki katının üç fazlası aynı sayının dört eksiğinin üç katına eşittir diyor. Sayımıza yine x dedik burada. iki katı ne olur? iki x olur. üç fazlası iki x artı üç. Şimdi burada önce iki x'i yaparsın. Sonra üç ile toplarsın. Aynı burada dediği gibi. Eşitmiş bu. Eşittir diyor. Yine aynı sayının x'in dört eksiği x eksi dört olur. üç katı dediği için çarpı üç olur. X eksi dört çarpı üç. Şimdi sen burada sana diyor ki aynı sayının dört eksiğinin, yani önce sen dördü çıkart diyor. Oysa sen bunu bu şekilde bırakırsan eksi var, çarpma var. Sen önce dört çarpı üçü yapman gerekiyor eğer bu şekildeyse. Sen işlem önceliğine dört çıkartmak istiyorsan burada x eksi dördü parantez içine almana gerek var. E çarpı üçü dedik. üçü buraya direkt koyarsam ortada da herhangi bir işaret yoksa bu da çarpma demektir. iki x artı üç, üç parantezinde x eksi dört doğru cevabım C seçeneğidir. X bölü beş eksi x bölü yedi eşitmiş dörde. Bu denklemin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Baktığım zaman kesirlerde çıkartma işlemi yapıyorlar. Paydaları farklıysa önce bir paydalarını birini yedi birini beş ile çarparak otuz beşte birleştirelim. yedi ile x'i çarparsan yedi x olur. beş ile x'i çarparsan beş x olur. Payda da otuz beş var. Payda da otuz beş var ve eşitmiş bu dörde. Şöyle yazabilirsin. Yukarıda yedi x gördüm. Ortadaki işaret eksi.
beş x'miş. Aynı paydalar eşit olduktan sonra aynı paydada bunları buluşturabilirsin. yedi x eksi beş x bölü otuz beş, bu da eşittir dörde. Şimdi yedi x'ten beş x'e çıkartırsan geriye ne kalır? iki x kalır. iki x bölü otuz beş eşitmiş dörde. Böyle durumlarda dördün burada bir yalancı paydası var birdi. Bu ikisini birbirlerine çarparak eşitleyebilirsin. Yani otuz beş ile dördün çarpımı iki x ile birin çarpımına eşit. Şimdi iki x ile birin çarpımı iki x eder zaten. Eşittir. otuz beş ile de dördün çarpımı yüz kırk eder. iki tane x yüz kırk ise bir tane x istiyor senden çözüm kümesi. Bu durumda yüz kırkı ikiye böler ve yetmiş olarak bulurum. Doğru cevabım D seçeneğidir. Bir denklemim var. Bu denklemin tam sayılardaki çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Öncelikle şu ifade yaparsam ikiyi x'e ve üç ile çarpacağım. iki ile x'i çarptım iki x oldu. iki ile üçü çarparsam altı. Ortada da toplama işareti var. Devam ediyorum. Sonra buradaki ifadeden üç ile x'i çarparsam üç x olur. Ortada da artı var. Artı üç x diyorum. üç ile dördü çarparsam on iki olur. Ve ortada da artı işareti var. Bu eşitmiş x artı otuz dörde. Şimdi bir sadeleştirelim. iki x var, üç x var toplama işleminde. Burası beş x olur. Artı altı ile on iki var. İkisinin toplamı on sekizdir. Eşittir. X artı otuz dörde. X'ler bir tarafa, sayılar bir tarafa. on sekizi karşı tarafa alırsam çıkarttım geriye. on dörtten sekiz çıktı altı. ikiden bir çıktı bir kalır on altı. X'i de karşı tarafa eksi x olarak aldım. beş x'ten x'i çıkartırsam dört x kalır. Yani dört x on altıya eşitmiş. dört x on altı ise x eşittir. Şöyle de yapabilirim. Böl dörde gider bunlar. Böl dörde on altıyı dörde böldüm. dört olur. X burada B seçeneği dörde eşit olur. üç x eksi yedi x artı beş bu denklemin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisi olur? Bak, x'i karşı tarafa eksi olarak attım. Artı x burası. Önünde işaret yoksa artıdır. üç x'ten x'i çıkartırsam eksi x'i çıkartırsam geriye iki x kalır. Eşittir. Diğerinde de eksi yedi, hani x'ler bir tarafa sayılar bir tarafa. Eksi yediyi karşı tarafa artı yedi olarak attım. beş de burada var. Etti sana on iki. iki tane x on ikiymiş. ikiye böl her iki tarafı. X'i altı olarak bul. Doğru cevabım D seçeneği.